T Y T Sosyal Bilimler Testi'nin altıncı sorusu. Yandaki görselde yirmi bir Haziran tarihinde bir merkezli güneşin gökyüzündeki konumu gösterilmiştir. Bu merkezin mutlak konumu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenebilir? Arkadaşlar, yirmi bir Haziran tarihinde ben şunu biliyorum. Yengeç dönencesi, yani kuzey yarımküredeki yirmi üç derece yirmi yedi dakika enlemi güneş ışınlarını doksan derecelik açıyla alıyor. Yengeç dönencesinin kuzeyinde olan yerler güneş ışınlarını güneyden alırlar. Yengeç dönencesinin güneyinde olan yerler ise güneş ışınlarını kuzeyden daha büyük açıyla alırlar. Şimdi şekle baktığımızda şunu görüyoruz. Şekilde güneş ışınları ya da güneşin geldiği yön olarak baktığımızda biz güneyden geldiğini görüyoruz. O zaman bu merkez yengeç dönencesinin kuzeyindedir diyeceğiz. Yengeç dönencesinin kuzeyinde. Bakalım kesin olarak söylenebilir ifadesi hangi seçeneğimizde var? Güney yönünde kalan alanlar güneş ışınlarını daha büyük açıyla aldığı için, evet bizim anlattığımız durum burada, yengeç dönencesinin kuzeyinde yer almaktadır diyor. A seçeneği kesin doğru bir bilgi. Ancak soruları çözerken bütün seçenekleri mutlaka okumamız en doğrusudur. Güneş ışınları yerel saat on ikide en büyük açıyla geldiği için yengeç dönencesiyle ekvator arasındadır. Sevgili arkadaşlar, gün içinde güneş ışınları en büyük açıyla hangi merkez olursa olsun on iki ile yerel saat ile on ikide en büyük açıyla gelir. O nedenle bu durum ayırt edici bir özellik değildir. Öğle vaktinde güneş ışınlarını dik açıyla aldığı için ekvator üzerindedir ki burada da güneş ışınlarını dik açıyla aldığı ile ilişkili olarak herhangi bir bilgi yok. yirmi bir Haziran'da güneş ışınlarını yıl içindeki en dar açıyla aldığı için Oğlak dönencesinin güneyindedir diyor. Sevgili arkadaşlar, burada yirmi bir Haziran'da güneş ışınlarının en dar açıyla aldığına dair bir bilgi bulunmamaktadır. Gündüz süresi on iki saatten fazla olduğu için Oğlak dönencesi ile ekvator arasındadır ve yine gündüz süresi on iki saatten fazla olsaydı Oğlak dönencesi ile ekvator arasında değil, kuzey yarımkürede yani ekvatorun kuzeyinde yer alması gerekiyordu. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı ve kesin olarak söylenebilen ifadesi A seçeneğidir diyoruz.
Yedinci sorumuz ile devam edelim. Türkiye'nin jeo- jeolojik geçmişine bakıldığında bütün jeolojik zamanlara ait arazilere sahip olduğu anlaşılmaktadır. Bu durum ülkemizin jeolojik ve jeomorfolojik özellikler bakımından oldukça zengin olmasını sağlamıştır. Buna göre aşağıda verilen oluşumlardan hangisinin meydana geldiği jeolojik dönem yanlış eşleştirilmiştir? Zonguldak'taki taş kömürü yatakları Paleozoik. Arkadaşlar, taş kömürü yataklarının oluşumu Paleozoik yani birinci jeolojik zamandır. Ve buradaki eşleştirme doğru bir eşleştirmedir. Çankırı'daki tuz yatakları Mesozoik. Mesozoik ikinci jeolojik zamandır. Ancak tuz yatakları sevgili arkadaşlar Senozoik'te, Senozoik'in tersiyer döneminde oluşmuştur. Yani buradaki ifade yanlış bir ifadedir ve eşleştirmede de yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Tabi sadece tuz yatakları değil, petrol, bor yatakları da yine Senozoik'te oluştuğunu söyleyebiliriz. Batman'daki petrol yatakları Senozoik. Evet, petrol yatakları da yine Senozoik'te oluşuyor. Bu da doğru bir ifadedir. İstanbul Boğazı Kuaterner, Senozoik'in Kuaterner döneminde oluşmuştur. İstanbul Boğazı bu eşleştirmede doğrudur. Toros Dağları Senozoik. Evet, Toros Dağları, Alp Himalaya Dağ Sistemi veya Kuzey Anadolu Dağları e, Senozoik'te oluşmuştur diye söylüyoruz. Ve yanlış eşleştirilen B seçeneğindeki Çankırı'daki tuz yatakları Mesozoik'te değil Senozoik'te olması gerekiyordu diyoruz. Ve T Y T Sosyal Bilimler sekizinci soru ile devam ediyoruz. Yandaki haritada beş farklı alan taranarak numaralandırılmıştır. İklim, tarım, sanayi, hizmetler sektörü gibi ekonomik faaliyetlerle insanların yaşam şartlarını etkileyen önemli bir unsurdur. Bu nedenle insan yaşamı açısından elverişli iklim şartlarının oluştuğu bölgelerde nüfusun da yoğunlaştığı görülmektedir. Evet, elverişli iklim şartları ve nüfusun yoğunlaştığını söylüyor. Buna göre haritadaki alanlardan hangisi yukarıdaki açıklamaya örnek olarak gösterilemez demiş sevgili arkadaşlar. Bir numaralı alana baktığımızda A B D'nin A B D'nin doğu kıyılarının işaretlendiğini, o bölgedeki bir alanın işaretlendiğini görüyoruz. Burada iklimin uygun olması, iklime bağlı olarak uygun olduğu için tarımın gelişmesi, sanayi hizmetler sektörünün ve ekonominin geliştiğini görebiliyoruz. Bu nedenle dünyanın en yoğun nüfuslu yerlerinden bir tanesi. Yani açıklamaya örnek olarak gösterilebilecek bir alandır.
üç numaralı alana baktığımızda Batı Avrupa'da bir alanın işaretlendiğini görüyoruz. Ve bu alanda sevgili arkadaşlar yine iklimin uygun olması, sanayinin, hizmetler sektörünün, ekonomik faaliyetlerin gelişmesi nedeniyle dünyanın en yoğun nüfuslu yerlerinden bir tanesi olarak karşımıza çıkmaktadır. dört numaralı alana baktığımızda Güneydoğu Asya'da Çin'in, Hindistan'ın olduğu çevrede bir alanın işaretlendiğini görüyoruz. Ve yine burada iklim şartlarının uygun olduğunu, iklime bağlı tarımın geliştiğini ve dünyanın en yoğun nüfuslu alanlarından birisi olduğunu söyleyebiliriz. Ve beş numaralı alana baktığımızda Japonya ve çevresindeki alanların işaretlendiğini görüyoruz. Burada da yine iklimin, ekonomik faaliyetlerin, hizmetler sektörünün oldukça gelişmiş olduğunu ve buna bağlı olarak da nüfusun da yine yoğun olduğunu, yerleşmelerin sık olduğunu söyleyebiliriz. Peki iki numaralı alana bakacak olursak sevgili arkadaşlar, iki numaralı alan Güney Amerika'nın en güney yerlerinin işaretini, o alanda bir bölgenin işaretlendiğini söyleyebiliriz. İşte burada iklimin uygun olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü kutuplara yakın bir alan olduğu için sıcaklıkların düşük olması, iklim şartlarının nüfus ve yerleşme için olumsuzluk içermesi burada nüfusun seyrek olmasına neden olmuştur. Bu nedenle soru kökümüzde yer alan haritadaki alanlardan hangisi yukarıdaki açıklamaya örnek olarak gösterilemez dediğimizde iki numaralı alanı örnek olarak gösteremeyiz. Yani sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Ve dokuzuncu sorumuzu çözmeye başlayacağız. Yukarıda özellikleri verilen doğal bitki örtüleri Türkiye haritasında taranan yerlerin hangilerinde daha yaygın olarak görülür? Bakalım hangi bitki örtüleri özellikleri verilmiş? A. Yazların serin ve yağışlı geçtiği alanlarda bulunan, mevsim boyunca yeşil kalan ve bozkırlardan daha gür olan ot topluluğudur. Sevgili arkadaşlar, A bitki örtüsü bize çayır bitki örtüsünü ifade ediyor. Yani A'da çayır anlatılıyor. Peki Türkiye'de çayırlar nerededir dediğimizde dağların yüksek kesimlerinde, özellikle Kuzey Anadolu'da, Kuzeydoğu Anadolu'da biz yaygın olarak görebiliriz. Erzurum, Kars çevresinde çayır bitki örtüsünü görebiliriz. Ve A bitki örtüsü o zaman dört numaralı alandadır diye söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. B bitki örtüsüne bakalım. Yağış miktarının ağaç yetişmesine imkan vermeyecek kadar az olduğu yarı kurak iklim bölgelerinde görülen seyrek ve cılız ot topluluğudur. Sevgili arkadaşlar, B'de anlatılan ise bozkır.
bitki örtüsüdür. Bozkır bitki örtüsü peki ülkemizde nerelerdedir dediğimizde özellikle iç kesimlerde, Orta Anadolu'da, İç Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da oldukça yaygındır ve Türkiye'nin de önemli bir kısmında, geniş alanında biz bozkır bitkilerinin yaygın olduğunu görüyoruz. Peki haritadaki işaretli alanlardan hangisindedir dediğimizde iki numaralı alanda, iki numaralı alanda bozkır bitki örtüsünü görebiliriz ve yaygın olduğunu da söyleyebiliriz. Evet, B'de de biz ne dedik? iki numaralı alan. Yani sevgili arkadaşlar A'nın dört, B'nin de iki olduğu E seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Peki bir ve üçte hangi bitki örtüleri var dediğimizde bir numaralı alanda ormanların yaygın olduğunu, üç numaralı alanda ise kızılçam ve makilerin yaygın olduğunu söyleyebiliriz. Evet, T Y T Sosyal Bilimler son sorumuzla, onuncu sorumuzla devam edelim. Aşağıda afetlerin insanlar ve çevre üzerindeki etkilerini artıran dört beşeri faaliyet verilmiştir. Buna göre verilenler aşağıdakilerden hangisinin zararlarının artmasında daha az etkilidir? Eğimli ve karlı yamaçlarda taşıtların titreşime neden olması. Sevgili arkadaşlar, bu çığın artmasına neden olacağını söyleyebiliriz. Yani sorumuzun cevabı çığ olamaz. Akarsu yataklarının yerleşmeye açılması, akarsu yataklarının yerleşmeye açılması ise sel ve taşkınların meydana getirdiği zararlar üzerinde önemli bir etkiye sahiptir ve sel ve taşkınların etkisinin zararın artmasında etkilidir diyeceğiz. Yani sorumuzun cevabı B seçeneğinde olamaz. Eğimli arazilerde bitki örtüsünün tahrip edilmesi ise erozyonun zararlarının artmasına neden olacaktır. D seçeneğinde elemiş olduk. Yerleşmelerin ova tabanı gibi zayıf zeminlere kurulması ise depremin zararlarının artmasında etkili olacaktır. Hangisidir veya sorumuzun cevabı nedir dediğimizde A seçeneğindeki tsunami sorumuzun doğru cevabı olacaktır.